Kollara düştük sizin yüzünüzden. Tüh.
Aman be, kızını yeğenime versen bunların içinden olmazdı be. Sen evde kaldın ya, kızın da senin yanında çürüyecek insafiyetsiz kadın.
Bana bak oynak balina, yırtarım lan senin ağzını.
Hey! Kabak ya.
Hey! Hey! Terbiyeli olun, hepinizin ağzının ortasına bilecikler vermeyin.
Ay anne. Ya dışarı be, hadi. Bıktım senden ben de be. Ben de bıktım ala bunlardan be. Ne biçim insan, ne biçim
Sayısal loto kuponu. Ulan hırgür arasında kuponu yatırmayı unuttuk, iyi mi? Ama sanki bana çıkacaktı da. Ben de salak gibi ne rakamlar yazmışım be. 1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Allah'ım ya. Ya bunlara çıkar mı hiç be?
Haysiyetli bir çay çek Muharrem.
Ki su.
Bir de bana asıl Muharrem. Demli.
Ben de bir ikametgah senedi alacaktım muhtarım.
Abi bir durun be. Bağırmayın sabah sabah. 3 kuruş şey vereceksiniz diye babanızın uşağı bellediniz beni.
İyi, biz de İbrahim'in kahvesinde içeriz bundan sonra sabah çaylarını Muharrem.
Ama hiç şakadan anlamazsınız be. Size çay getirmem diye mi oldu be? Hemen geliyor tavşan kanlarınız. Muharrem abiniz kurban olsun size.
Çaktı spaliler gidecek, hemen kıvırır. Ulan Muharrem ölürsün para için, ölürsün.
Doğru söyle Muharrem. Menekşeyi mi çok seversin yoksa parayı mı?
Susun be terbiyesizler. Ne biçim konuşursunuz koskoca muhtarınızla?
Bu haftanın sayısal loto sonuçları açıklandı sevgili seyirciler. 6 şanslı rakamı bilen bir kişi tam 1 trilyonun sahibi oldu.
Bir kere de bizi gör Allah'ım.
Allah! Vay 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 vay.
İşte bu haftanın şanslı numaraları.
Bu para adamı deli eder, kudurtur be.
1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Hadi be.
Aman be abicim, olur mu böyle şey ya?
Ulan böyle rakam mı olur be?
Eyvallah.
1, 2, 3, 4, 5, bir de 6 var. Ulan 6 rakamla kaybettim ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ulan çıktı be. Allah, Allah canıması çıktı be. Allah çıktı, <laughs> çıktı, çıktı.
Muharrem kafayı yedi, sıyırdı.
O zaten sıyrıktı be Cemil.
Allah. Ulan çıktı diyorum be. Ferhat'ın rakamları bunlar. Hatırlasanıza be. Dün sabah bu rakamları yazmıştı ya.
Doğru be.
Çıktı be abicim.
Vallahi doğru.
Çıktı abicim.
Hey millet. Ferhat'tan trilyon çıktı be, trilyon. Allah.
Abi ne oldu be, erkeci çok varlar.
Ferhat'tan sayısaldan bir trilyon çıktı.
Yürü yürü. Yürü arkadaşlar.
Abi kapıya ne biçim vurursunuz be? Bizim kapıyla aranızda kan davası mı vardır?
Dur bak, dur öpeceğim. Aslanım benim be. Koçum benim be. Yiğidim benim. Abi hep söylerim. Mahallede Ferhat'tan iyisi yoktur be. He?
Ne oluyor ya?
Canım bir tek sen mi söylersin be? Hepimiz söyleriz. Ferhat abimiz yiğittir, koçtur, fakirlerin babasıdır.
Garibanı sever. Garibanın her bir şeyle yardımcı olur.
Fakir babasıdır be.
Onu dedik be.
Doğrudur.
Olsun yine de bir öpeyim be gel. Ah.
Durun be ya, durun be. Ne oluyor be? Durun, durun be ya.
Be birader be.
Abi siz de az ciddisiniz ha. Sayısal lotoda büyük ikramiyenin Ferhat'ta çıktığını bilmez gibi konuşun. Sizi gidi sizi.
Ne?
Sayısal lotonun en büyük ikramiyesi sana çıktı Ferhat. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Allah! Yedim seni tekel bayi.
Al işte falım doğru çıkar. Falda Ferhat'a büyük bir kısmet çıkacağını görmüştüm ben.
Durun be ya. Durun bırakın. Bir yanlışlık var be ya. Durun be. Durun be. Bir yanlışlık var be. Ben kazanmadım be. Yapmayın.
Abi yoksa Fatoş'un başkasına verdiler de düğününü mü yaparlar?
Saçmalama dayı. Bunun derdi de Fatoş. Sevsizliği Fatoş'un.
Abi öyle söyleme be Sultan. Alınırım. Sevdalık çekmek nedir bilmez misin sen?
Bilmez miyim?
Allah bir sürü cıvır kız gelmiş. Ben de mi gitsem acaba? Belki bir kısmetim çıkar.
Aman be baba. Sabah sabah başlama yine. Şşş. Ulan Cemil. Ne vardır? Buk böcekleri gibi üşüştünüz Yunus'un evine. Vardır.
Yoktur ama para vardır. Ferhat'a sayısal lotodan 1 trilyon çıktı. Ne haber?
Abi kas kafalı. Herkese söyleyip de parayı yeni ortaklar çıkarmazsa bir tane çakacağım.
1 trilyon çıkmış. Ay Ferhat'a 1 trilyon mu çıkmış? Dün ben Sultan'ı Ferhat'a vereydim. Ferhat benim damadım olurdu. 1 trilyon da beni bulurdu. Olmadı. Ben de fıstık gibi sultan gacısını senin bu çulsuz oğluna verecek göz var mı ulan?
Düzgün konuş.
Benim sizin gibi sahte romanlara verecek kızım yok. Abi Pepe karısı. Dili kupaydı da şu lafları etmeyeydi.
Ay anne dur vurma kafana.
Vurma abla salak olacak.
Bırak vursun vursun.
Ablacığım, vurma.
Zaten salak. Salak olmasa bir trilyonu kaçırır mıydı?
Doğru söyler, bırakın ulan vurayım. Hatta beni vurmam yetmez ulan vur ulan.
Abla vurmasana.
Vur ulan,
Ya vurma abla bir şey olacak.
Ay, bayılıyorum.
Otur şöyle hadi otur abla. Otur abla. Otur hadi otur.
Ay, ay,
otur, otur abla otur. Otur uzan şöyle. Ah, ah, kolonya da geldi. On kollarını. On sultan.
Uyan anne uyan. Ay kız ne oldu? Uyan.
Durun siz bana bırakın onu.
Ay.
Şimdi kendine gelir.
Heh, tamam ayıldı.
Geldi.
Kalk abla. Kalk.
Tut ulan beni.
Ama bir...
Ay. Üf. Ne oldu gacı kız bana?
Az kalsın yere yapıyordum be abla. <laughs>
Yalan.
Yüreği bizi ağzımıza getirdin. Allah göstermesin sana bir şey oldu Sadık be ana.
Ferhat'ın 1 trilyonu duyunca eniştesi istemeden piste çakıldım vallahi. <laughs>
Ay.
El alem trilyonu paylaşır, biz burada bayılırız. Yürü kalanı kurtaralım.
Yürü koş.
Yürü lan.
Söyledim değil mi? Söyledim. Ben falda Ferhat'a büyük bir para çıkacağını bilmiştim.
Ferhat, Ferhat'ım. Bırakın lan bizi Ferhat.
Abi çıkmadı derim. Vallahi çıkmadı be.
Ayıp be ayıp, çok ayıp.
Para lafını duyunca hepiniz üşüşürüz değil mi?
Sultanım vallahi çıkmadı. Vallahi çıkmadı sultanım.
Ulan dağılın. Bırakın Ferhat'ımı. Bırakın bizi Ferhat'ımızı.
Benim yaptığım çocuk nereden senin Ferhat'ın oluyor? Pis roman. Ha?
Abi Yunus abi bizim mahallenin çocuğudur diye ben be.
Yapmayın be, ayıptır be, yapmayın be.
Ayıp ha. Hepsi senin başının altından çıktı zaten. Mahallenin serserisini çolukunu toplayıp getirdin.
Nereye çek? Alın Ferhat'ı da gelin.
Haydi haydi Ferhat'ı kurtar. Haydi.
Hiçbir trilyon görmediniz terbiyesizler.
Çabuk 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 pek kapatalım.
Yürüyün be serseriler be. Ay.
Bu evden taşınmak şart oldu. Terbiyesiz tosbağalar. Yani iyi ki lotodan trilyon çıktı Ferhat'ıma. Hemen üşüştüler terbiyesizler. Sanki kuponu beraber doldurduk.
Ya baba ya. Niye anlamazsınız ya? Bana kuponu yatırmadım. Bana lotodan para mara çıkmadı ya.
Ha, çıkmadı.
Çıkmadı baba.
Anladım. Çıkmadı değil mi?
Şükür baba be, anladın. Çıkmadı işte.
Çıkmadı tabii ya. Çıkmadı. Tabii çıkmadı. Nasıl düşünemedim ya? Abi çıkmadı tabii oğlum be. Çıktı diyeceksin de başımıza bir sürü ortak mı çıkartacaksın? Aferin. Bize bile söylemeyeceksin. Belli mi olur? Bunların biri ağzından kaçırırsa. Değil mi ama?
Ya para mara çıkmadı bana baba. Çıkmadı.
Bravo. Aferin Ferhat.
Bravo. Aferin Ferhat. Gerekirse böyle bağıra çağıra para çıkmadı diyeceksin. Yunus'un oğlu ne de olsa uyanık tospa.
Senden bile uyanı çıktı be abi. Helal sana be Ferhat'ım. Helal.
Helal sana abi.
Kimin abisi?